Önce bir yabancı müzikle başlayalım mı yoksa? Yabancı müzikle başlayalım. Evet. Buyurun efendim. Bir dakika. Ekran başındakiler Fox TV'de işte Konya'dan Altılar Köyü'nden Kasım huzurlarınızda. Bir dakika. Başlayayım mı? Başla. Ray Malifalitiko Ray Salimalitiko Lay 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 lay, lay. Ma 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 Sa ma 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 Loy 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 <laughs> Bir şey söyleyeceğim bu senin besten mi? kendi bestem. Bir de ayrı iki, iki tane besten daha var. Onları ilerleyen dakikalarda alacağım. Da sen Ama sen. bu beste gerçekten nasıl geldi ilham? Vallahi ben kendi kendi <laughs> tuvalette mi yaptın bu besteyi? Yok. nerede? Kendi kendime gel, yani yani o... tarlada mı? Tarlada mı yaptım? Vallahi bilmiyorum ya ezberlemişim yani. Birden bire geldi. Ee, oluyor bu İngilizce mi? Valla ben de bilmiyorum <laughs> da sen şey. öyle öyle <laughs> Şurada bir tren geçiyor ki. Ha. Söyler ha, mi? çok güzel bir şarkı bak. <laughs> Şurada bir tren geçiyor ki trene bakıyorum ki tren üzerinde bir yazı yazıyor ki o da Doğu Express'miş ki tren içinde bir güzel var ki ama ben güzeli tanımıyorum ki ben de mahsus trene biniyorum ki ondan sonra Haydarpa, İstanbul Haydarpaşa'da iniyoruz ki ben de kendimi ben de mahsus kendimi bir köşeye giriyorum ki mahsa tanışmak için ki ondan sonra bu da trende iniyor ben de iniyorum ki kendimi mahsus değdiriyorum diyor ki önüne baksana diyor. Kö